Diğer taraftan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli İl İdaresi Kanunu'nun ikinci maddesinde yer alan ibarenin kaldırılarak köylerin eski isimlerinin yeniden alması söz konusu olacaktır. İl ve ilçe isimlerinin değiştirilmesi için mevcut kanun hükmünce yasal düzenlemeler yapılması zımmen ifade edilmiştir. Bu da açık seçik bir şekilde P K K'ya verilen ödün olup Türkiye'nin üniter milli yapısına kasteden bir hazırlıktır. Bu önerinin de terör örgütüne sunulan bir ikram olduğundan en küçük mazur görülür bir yanı yoktur. Öte yandan Roman Dil ve Kültür Enstitüsü kurulması için kollar sıvanmıştır. Başbakan Erdoğan konuşmasında Roman konutlarından da bahsetmiştir. Merak ediyoruz ki saymakla bir türlü varamadığı otuz altı etnik grup içinde konut yapmayı planlamakta mıdır? Bu nasıl bir ayrımcılıktır ki Roman kardeşlerimiz sanki toplumun dışında milletin yabancısı gibi gösterilmeye çalışılmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi bu bölücü ve dışlayıcı kararı ilkel, ötekileştirici ve vahim bulmaktadır. Başbakan Erdoğan'ın ayrımcılıkla mücadele ve eşitlik kurulu teşekkül ettirmesinin de suyu çıkmış, yolun başında inandırıcılığı kaybolmuştur. Sözde demokratikleşme paketinde yer alan diğer konu başlıklarının tartışmaya açık yönleri ve az da olsa olumlu görülebilecek yanları vardır. Ancak paketin tümüne odaklandığımızda P K K'nın ve İmralı canisinin her tarafına nüfuz ettiği, her yerine sindiği ve her satırını mühürlediği meydana çıkacaktır. Net olarak söylemek lazımdır ki paket P K K'nın file, P K K'nın filesini doldurmuş, kanlı sofrasına meze olmuştur. Son olarak ilkokullarda okutulan ve hepimizin de hafızalarında derin izler bırakan, duygulanarak hatırladığımız, duyunca mırıldanarak eşlik ettiğimiz andımızın kaldırılma hazırlığı büyük bir ahlaksızlıktır. Başbakan Erdoğan ve zihniyeti her sabah yavrularımızın Türk'üm demelerinin, doğruyum diye haykırmalarının, çalışkanım diyerek seslenmelerinin neresinden rahatsızdır? Sayın Başbakan, bölücü terör örgütü bu kadar mı gözünü korkuttu? Bu kadar mı aklını başından aldı? Yarın çocuklarımızın aileleri okulları sardığında, hep bir ağızdan andımızı okuduğunda başbakan ve hükümeti ne yapacak? Mesela bunlara da gaz sıkacak kadar gözü dönecek midir? Bu karanlık, Bu karanlık kampanya dikiş tutmayacak. Yavrularımızı ve geleceğimizi P K K'ya havale etme, peşkeş çekme sinsiliği Allah'ın izniyle maya tutmayacaktır. Ve sizlerin huzurunda andımızın son satırlarını yüksek sesle okuyarak konuşmamı bitirmek istiyorum. Varlığını Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.